AMED Medya kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir yayınla karşınızdayız tekrardan. Bugün tekrardan Amedspor'umuzu konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu hafta pazar günü saat on dörtte Uşakspor'u konuk edeceğiz ve Uşakspor biliyorsunuz ki e, küme düşmesi bir nevi garantilemiş durumda. Matematiksel olarak hala şansı devam etse de bile e, küme düşme adaylarından en büyük e, adaylarından bir tanesi diyebiliriz Uşakspor. Tabii arkadaşlar ilk maçımızı dört sıfır kazanmıştık Uşak'ta. E, yanlış değilsem bu hafta da eski oyuncumuz e, Halim e, Hoca çalıştırıyor e, Uşakspor'u. Ve e, edindiğim bilgilere göre de arkadaşlar U on dokuz ile çıkan bir takım. E, bütün takım zaten dağıldı devre arasında. Tabii arkadaşlar bizim için e, takım fark etmiyor. Halı sahadaki takımla da oynasak ciddiyetimizi korumamız gerekiyor. Çünkü bizler Amedspor'uz arkadaşlar. Her takıma saygı duymamız gerekiyor. Her takımı önümüz, e, özümsememiz gerekiyor. Her takımı e, iyi bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor. Nitekim arkadaşlar Aksaray müsabakasını gördünüz nasıl oldu. Yani yüzde seksen beşi yüzde on beş e, top oynama vardı ama bir türlü o top kaleye girmiyordu. İnşallah e, böyle bir şey istemeyiz tabii ki ama Uşakspor da aynı e, temkini verebilir, aynı savunmayı verebilir. E, yani yüzde doksan, yüzde on top oynama olur ama e, bütün takım e, defansa çekilir ve o kilidi çözmemiz zorlaşabilir arkadaşlar. Bunun en büyük örneğini Aksaray müsabakasında yaşadık tabii ki. Şimdi arkadaşlar e, maçı değerlendirmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana bu şekilde destek sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi bakıyorum da arkadaşlar videoları izliyorsunuz ama maalesef ki e, videoları izleyen arkadaşlarımız abone olmuyorlar arkadaşlar. Abone ücretsiz, herhangi bir ücret e, istemiyor sizlerden arkadaşlar. Sadece e, kanalımızı büyütebilmek adına sizlerin desteğine ihtiyacım var arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalıma abone olursanız bana bu şekilde destek sağlamış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bu arada dün itibariyle sıcak bir gelişme yaşandı Amedspor'umuzda. Yani forvet transferini istiyorduk. Ee, bu arada İskenderun karşılaşmasından sonra Ahmet Dereli'nin yapmış olduğu e, amatör hareketinden kaynaklı, davranışından kaynaklı takım bulması istendi. Böylelikle arkadaşlar sadece Berk İsmail e, forvet mevkisinde takımda kalan bir oyuncu niteliğini kazanmıştı. E, bir forvet dağılması gerekiyordu tabii ki arkadaşlar. Bir sürü e, oyuncu ismi çıkıyordu. E, bununla anlaştı, şununla anlaştı gibi dedikodular çıkıyordu arkadaşlar ama e, Resmi sayfadan edindiğimiz bilgilere göre Rodin Deprem eşinden kaynaklı gelmek istemediğini bildirmiş. E, o gelmiş olsa gerçekten çok iyi bir oyuncu. Hem güçlü hem aidiyet duygusu olan bir futbolcu. Eminim ki takımımıza çok büyük e, güç katacaktı. Tabii gelmek istemediğini dile getirmiş arkadaşlar. Yani Türkiye'ye gelmek istemediğini söylemiş. Ee, yoksa o kendisi gelmek istiyordu ama eşi e, yanlış değilsem sorun çıkarmış. Bundan kaynaklı transfer gerçekleşmedi arkadaşlar. <clears throat> Bir diğer isim arkadaşlar Mustafa Uğur Türk'tü. Kendisi gelmek istemediğini bildirmiş. Ee, yani çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, yani bizler Amedspor'uz. İsmimizden kaynaklı maalesef ki yani bize sadece bir futbol kulübü olmamıza rağmen e, batıdan olan oyuncular burayı benimsemeyebiliyorlar. Ama daha sonrasında da buraya gelenler arkadaşlar e, o ön yargıyla karşılamış oldukları düşüncelerden pişman oluyorlar arkadaşlar. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi de Sercan vardı. Bizim eski oyuncumuz Sercan vardı. E, hatta şunu dile getirmişti. Sercan vardı. Bir de e, Levent Taşkın vardı arkadaşlar. E, milliyetçi oyuncular olmasına rağmen e, Amedspor'u çok seviyorlardı. Daha sonrasında gittikleri zaman bile, hatta Levent Taşkın'ın şöyle bir açıklaması vardı. Diyordu ki e, ben burayı gerçekten çok seviyorum, çok benimsiyorum. Hatta e, ailem bana gel diyor, futbolu bırak, ben buradan kopamıyorum diye bir açıklaması vardı. Sercan temkinli e, bir şekilde davrandığını, daha sonrasında kaptanımız rahmetli Şehmuz Özer'in de eski takım arkadaşı olmasından kaynaklı Urfaspor'da e, onun vasıtasıyla takıma katıldığını ve daha sonrasında burayı çok benimseyen bir oyuncu niteliğini kazandı. Bizler de onu çok seviyoruz. O, o, o da bizleri gerçekten çok seviyor. Ee, buradan da bizi seven herkese selamımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Tabii Uğur Mustafa Türk gelmek istemedi bildirmiş ki ben de onu istemiyordum arkadaşlar. Yani bizi istemeyeni biz de istemeyiz <laughs> neticesinde. Ee, bizi benimseyecek oyuncular bizlere lazım arkadaşlar. Ee, aidiyet duygusunu hissettirecek olan oyuncular lazım. Yani kim gibi? Çektar Orhan gibi, Oktay Aydın gibi, Dijan Aydın gibi, e, Uğur Adem Gezer gibi, ee, başka kaleci, yani her ne kadar arkadaşlar e, kaleci beğenmeseniz de bana göre Aykut bu ligin en iyi kalecilerinden bir tanesi. Ben o şekilde görüyorum ve o şekilde e, bizlere gerçekten çok katkı sağladığını da düşünüyorum. Tamam, e, Kastamonuspor maçında yapmış olduğu amatör bir e, gol vardı. Ama e, nitekim arkadaşlar onlar da insan, onlar da hata yapabilecek e, insanlar.
Kimse dört dörtlük değil arkadaşlar. Hepimiz hata yapmaya meyilliyiz. İnsanız çünkü arkadaşlar. Ee, başka sayarsak arkadaşlar, e, Mert Çapar gerçekten e, geldiği günden beri çok inanılmaz efor sarf ediyor. İnanılmaz benimsiyor takımı. E, o da büyük takıma geldiğinin farkında. Yani bu gibi oyuncular lazım. Berk İsmail gerçekten bizlere çok iyi katkı sağlıyor. E, nitekim arkadaşlar e, tek bir forvetimiz kalmıştı biliyorsun. E, biliyorsunuz ki Berk İsmail'le sadece yola devam edilemezdi e, şampiyonluk yolunda. Dediğim gibi Rodin Deprem transferi olmadı. Uğur Mustafa Türk transferi olmadı. Mehmet e, Muhammed Enes Yılmaz transferi olmadı. O da gelmek istemediğini bildirmişti. <clears throat> Umut Dilek'i çok istemiştik arkadaşlar. Umut Dilek aidiyet duygusu olan bir oyuncu. Yani üç sezonda kırk yedi tane gol atan bir futbolcu. Biliyorsunuz ki eski Diyarbakırspor futbolcusu aynı zamanda. Ee, buna baktığımız zaman arkadaşlar kulübü şampiyonluk yolunda oyuncu vermek istemediğini bir, e, dile getirmiş. Benim şöyle bir eleştirim olacak arkadaşlar. Yani biz eski transferimiz olan Yasin Abdioğlu'nu istemişiz. Ee, gerçekten ben Yasin Abdioğlu'nu geçen yıl da çok beğeniyordum. Yanlış değilsem yedi sekiz tane gol attı Amedspor'umuzda. Ee, hal böyleyken arkadaşlar madem tekrardan o oyuncuyu istiyorsunuz ya Allah aşkına niye gönderiyorsunuz? Niye gönderiyorsunuz yani? Yani tek bir forvetle bu işin yürümeyeceğini bilmiyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bana göre bizim geçen yılki kanatlarımız daha iyiydi. Yani Cengiz Ötkün vardı, Okan Deniz vardı, Taner vardı ki Taner e, tekrardan takımla kaldı. Çektar Orhan gibi bir oyuncu vardı. Çektar'ı bırakmadık. Ee, ama kulübü yanlış değilsem vermedi. O da kendisi zaten gelmeyi çok istiyordu. Ki nitekim onu tekrardan aldık. Ama arkadaşlar yani e, yanlış değilsem Yasin Abdioğlu bir milyon isteniyordu İskenderunspor Kulübü. Daha sonrasında o ücret veremedikten sonra da bedelsiz olarak e, Aksaray'a gitti. Ben öyle biliyorum. Ya madem tekrar bu oyuncuyu alacaksınız, neden arkadaşlar gönderiyorsunuz? Neden o bir milyonu vermeyip e, gönderiyorsunuz? Daha sonrasında forvet kaldığınız zaman da tekrardan transfer görüşmesini yapıyorsunuz Yasin Abdioğlu için. Yani Yasin Abdioğlu şu anda yanlış değilsem arkadaşlar başkanın dediği e, gibi Aziz Aldı'nın yapmış olduğu açıklamada e, Aksaray Kulübü beş milyon istemiş e, yarım sezon için. E, çok büyük paralar. Yani biz Ömer Çapar'ı beş buçuk milyona aldık.
E, Çektar Orhan gibi bir oyuncu üç buçuk milyona geldi. Yani Yasin Abdioğlu gibi bir oyuncu bir milyona alacağınızda neden beş milyona alıyorsunuz? E, bu transfer de bundan kaynaklı gerçekleşmemiş. Ama e, şuna da böyle bir eleştiride bulunmak istiyorum arkadaşlar. E, tamam kulübü vermek istememiş Umut Dilek'i ama daha sonrasında iki milyon gibi bir ücret istemiş. Yani iki milyonu bana göre Umut Dilek gibi bir oyuncuya verilir arkadaşlar. Yani, yani niye verilmez? Hem güçlü hem süratli hem gol atabilen bir oyuncu. Bana göre o ücret verilir. Bir de aidiyet duygusu olan bir oyuncu. Ama bizler gidip kimi aldık arkadaşlar? Ha bu arada e, <clears throat> Deniz Kadah da gelmek istemiş. otuz sekiz yaşında tecrübeli bir oyuncu. E, yalnız hocamız veto etmiş. Nadir Çiftçi hoca veto etmiş. Yani Nadir Çiftçi çok tecrübeli bir oyuncu. Ben takıma gelmesini gerçekten isterdim. Deniz Kadah'ın da gelmesini çok isterdim. Ama bizim kulüp gitti, gitmiş ne yapmış arkadaşlar? Gitmiş Bornova'dan, Bornova bin sekiz yüz yetmiş yediden kimi almışız arkadaşlar? İsmini bile söyleyemiyorum. Vallahi billahi Yakal, Yakal Taylan'ı almışız. Yakal Taylan. Aydınlı, iki bin doğumlu. Yani arkadaşlar madem bu oyuncu alacaksınız, madem bu oyuncuyu alacaksınız, neden iki bin bir doğumlu bir oyuncu almadınız? Kontenjan oyuncusu almadınız? Yani tamam, oyuncu üçüncü ligde oynamış Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedide. yedi gol atmış bu sezon on yedi maçta. Ee, geçen yıl Bölgesel Amatör Ligi'nde oynamış. Geçen yıl yirmi dört maçta on beş gol atmış bölgesel amatörden. Daha sonrasında iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda yedi gol atmış. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında Kuşadası'nda hiç gol atmamış. Yani arkadaşım, madem bu oyuncu alacaksınız, Allah aşkına altyapıdan alabileceğiniz bir oyuncu yok mu bunun gibi? Bana göre var. Bana göre var arkadaşlar. Yani kimse kusura bakmasın, transfer yapmak için transfer yapılmış bir oyuncu. Takımımıza çok da katkı sağlayacağını ben düşünmüyorum. Yani Allah inşallah Berk İsmail'e bir kaza bela vermesin ki her maçı oynasın. Yani ben bu oyuncuya güvenmiyorum. Üstelik arkadaşım yani sen şampiyonluk potasında şampiyonluk mücadelesi veren bir takımsın. Üçüncü sıradasın. E, liderle arasında sadece dört puan fark var. Yani Iğdır'ın kadrosuna bakın, bizim kadromuza bakın arkadaşlar. Ben başka bir şey demiyorum gerçekten.
Ee, Yakal Taylan inşallah beni yanıltır arkadaşlar. İnşallah hepimizi yanıltır ama ben başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Genç bir oyuncu ki forma şansı da bulabileceğini ben düşünmüyorum zaten. Ee, nitekim transfer yapılmak için transfer yapılmış bir oyuncu inşallah takımımıza katkı sağlar diye ümit ediyoruz. Böylelikle arkadaşlar takımımız transfer sezonunda kapatmış durumda. Yani yeterli mi? Bana göre yetersiz. Sol beke bana göre iyi bir oyuncu alması lazım. Ben Onur'un yeterli olduğunu düşünmüyorum. Sağ bek alternatifimiz hiç yok zaten. Allah bir kaza bela vermesin inşallah Batuhan'a. Muazzam bir top oynuyor. Allah-u Teala nazarlardan saklasın. Ama e, o da Allah korusun. Onun bölgesinde hiç oyuncu yok zaten. Eyüp, Öz, Eyüp Oskan vardı yanlış değilsem. Onu da Nazilli'ye kiraladık. E, işimiz zor arkadaşlar yani. Vallahi işimiz zor. İkinci sırada bitirdiğimiz sezonu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu Tarsus'a elendiğimiz sezon. Sadece iki oyuncu alabilmiştik. Transfer yapılsın diye transfer yapmıştık. Ama e, yani bizler şu anda bu yıl en yüksek e, meblağ harcamış bir e, sezonu yaşıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık yüz elli milyon iki yüz milyon civarında para harcamış bir kulüp. Yani şampiyon olmasa çok yazık olacak. Çok büyük sıkıntılar, sıkıntılara mal olacak. İnşallah bu sezon bu çöplükten kurtuluruz ama kadromuz yetersiz ne yazık ki. Başkanın bir açıklaması vardı arkadaşlar. <clears throat> Demiş, demiş ki Rodin Deprem İsviçre üçüncü liginde oynuyordu. Buradaki karşılığı üçüncü lig. Umut Dilek üçüncü ligde oynuyordu. Deniz Kada otuz sekiz yaşında. Yani ne diyor? Diyor ki Umut Dilek yetersiz. Ee, Rodin Deprem üçüncü ligde oynamış. Biz ikinci ligde oynuyoruz. Yetersiz. Deniz Kada otuz sekiz yaşında. Yani yaşlı, koşamıyor. Bir işe yarayacak oyuncu değil diyor. Ee, biz ne yapmışız? Bu Yakal Taylan ise Bornova'da gol kralı. Ya Allah aşkına nereden gol kralı? yedi gol atmış. Nereden gol kralı? Yani bu başkanımız ne yazık ki e, futboldan hiç anlamıyor. Kimse kusura bakmasın. Hangisi iyi bunların içinde? dört oyuncunun içinde bu futbolcuyu siz değerlendirin. Bana göre arkadaşlar hepsi Yakal Taylan'dan daha iyi yani. Benim değerlendirmem bu. Başka da bir şey demiyorum. Yani transfer politikamız çok yanlış bir politika arkadaşlar. İnşallah ben yanılırım ama ben oyuncuyu yeterli görmüyorum.
Ee, Umut Dilek gibi bir oyuncu vardı. Onu her türlü alabilirdik. Ama ne yazık ki alamamışız. Ee, Deniz Kadah çok tecrübeli bir oyuncu. Yani bu ligi arkadaşlar kurtaracak oyuncular tecrübeli oyuncular. Çoluk çocukla olacak işler değil. Kimse kusura bakmasın. Yani Yakal Taylan'ı alacağınıza Deniz Kadah'ı alın yani. Bu yörenin oyuncu Dersimli kendi parçalar. Terin son damlasına kadar mücadele eder. Ama Yakal benim ya. Ben ismini bile okuyamadım. Vallahi billahi ismini bile aklımda tutamıyorum yani. Yakal. Ne alaka yani. Hatırlar mısınız arkadaşlar? Bir tane şey vardı oyuncumuz. Ceren Talha Dincer vardı. Bizi mahkemeye vermişti. Parası ödenmedi diye. Yani ismi bile değişik. Bunun da ismi bir, bir değişik. İnşallah bu da e, bir Ceren Talha vakası olmaz diye ümit ediyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar evet, e, bu hafta çok zayıf bir rakiple karşı karşıya geleceğiz. E, rakibimiz Uşakspor, ligin son sıradaki takım. Bir bakalım arkadaşlar. Bizler ne yapmamız lazım arkadaşlar? Yani şu an dört tane oyuncumuz kart sınırında. Bana göre bu oyuncuların bu maça sarı kart görmeleri lazım ki e, cezalarını çekebilsinler arkadaşlar. Yani cezalarını çekmediğiniz, tak, e, çekmediği takdirde arkadaşlar e, daha sonraki maçlar için sıkıntı olacak diyorum. Bir bakalım arkadaşlar, Amedspor'umuz daha sonrasında yanlış değilsem Derince'ye gidiyordu. Hemen bakıyorum. <clears throat> Evet. Uşakspor'dan sonra Derince'ye gidiyoruz. Derince'de çok e, sıkıntılı bir takım. Gerçekten ben bu maçtan çok korkuyorum arkadaşlar. Derince'den sonra arkadaşlar bay haftasına giriyoruz. Sonrasında da Karaman'ı konuk edeceğiz. Fikstürümüz yavaş yavaş zorluyor bizlere. Isparta'ya gideceğiz daha sonrasında. Arnavutköy böyle gidiyor arkadaşlar. Yani şampiyon kadrosu kurduk mu arkadaşlar diyecek olursanız kadromuz iyi kadro ama yetersiz şampiyonluk için bana göre.
Bu hafta zorlu e, bir diğer karşılaşma da var arkadaşlar. Iğdır F K ve Kastamonu Spor arasında oynanacak zirve yarışını çok e, önemli derecede ilgilendiren bir karşılaşma. Yani ümidimiz o ki inşallah maç berabere biter ki bizler rakiplerimizin puan kaybetmesini e, beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ilk yarıda o fırsatı değerlendiremedik. yedi puan fark atmıştık hem Kastamonu hem Iğdır'a. Nitekim o avantajımızı koruyamadık ve şu anda bizler rakiplerimizin dört puan gerisindeyiz. Iğdır'ın dört, Iğdır'ın dört. Şu an Kastamonu'yla puanımız aynı mıydı? Evet. Bir maç eksiği var Kastamonu'nun. Aynı puana sahibiz. Yani nitekim arkadaşlar ümidimiz o ki bu maçın da berabere bitmesi, bizim kazandığımız takdirde arkadaşlar iki puana inecek ki rahat bir şekilde de kazanacağımızı düşünüyoruz. Ee, rotasyona gidilmeli mi arkadaşlar diyecek olursanız bana göre ne kadar çok gol atarsak ikili averaj için çok önemli olacak. Ee, atabildiğimiz kadar gol atmamız gerekiyor. Zaten çok zayıf bir rakiple oynayacağız. Ee, İnşallah kazanan taraf, mutlu olacak olan taraf biz oluruz diye ümit ediyoruz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, Amedspor'umuz ve Uşakspor arasındaki karşılaşma öncesinde sizlerle birlikteydik. Bu arada maç tahminimi de yapayım arkadaşlar. Bana göre bu maçı yedi sıfır, yedi sekiz sıfır civarında kazanırız diye düşünüyorum. Ee, kazanmak zorundayız arkadaşlar. Farklı bir şekilde kazanmamız gerekiyor. Ha, geçen hafta Derince Belediye gibi bir takım gitti. yedi tane attı Uşak'ın sahasında. Bizim de arkadaşlar o çocukları e, farklı bir şekilde yenmemiz gerekiyor. Yenmediğimiz takdirde e, sıkıntı olur. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu hafta kritik müsabakalar olacak. Kastamonu Iğdır F K arasında önemli bir karşılaşma var. Kastamonu kazanmak zorunda. Kazanmadığı takdirde puan farkı yediye yükselecek. yedi yükseldiği takdirde de arkadaşlar Iğdır F K ile Amedspor'umuz arasında bu rekabetin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar Amedspor'umuz ve Uşakspor arasındaki karşılaşma öncesinde sizlerle birlikteydim. Bir diğer yayında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.